Merhaba. Bugün sizlerle birlikte AKINSOFT Wolvox Restoran programı içerisinde bulunan menü, tanımlar, stok detayları, dönüşüm tanımları alanından bahsedeceğiz. Bu alanda öncelikle dönüşüm yapılacak ana stoğumuzu seçiyoruz. Ardından alt tarafta bulunan stoktan ekle veya çoklu seçim yap seçeneği ile ilgili ürün yerine alternatif olarak seçilecek ürünleri kaydını gerçekleştiriyoruz. Bu işlemden sonra herhangi bir masa içerisine gelip ürünümüzü açmamız, ürün içerisinde açıklama alanına tıkladıktan sonra sağ üst tarafta bulunan dönüşüm yap seçeneğine tıklayarak ilgili ürünü ne ile değiştirmek istiyorsak seçimini gerçekleştiriyoruz.